Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde alıştırma çözüyorduk. Yine alıştırma çözmeye devam edeceğiz. Bu soruyu ödev olarak vermiştim hatırlarsanız. Yani siz çözün demiştim. Geldiğimizde tekrar ederiz demiştim. Şimdi birlikte bakalım. Parçaya göre skolastik düşünce ile Rönesans düşüncesi arasındaki temel fark aşağıdaki iki kavram arasındaki ilişki hangisiyle ilişkilidir diye soruyor. Şimdi skolastik düşünce Orta Çağ düşüncesiydi biliyorsunuz. Hristiyan dünyası iki dönemden bahsediyordu. Patristik ve skolastik olmak üzere. Skolastik düşünce okullaşma dönemi olarak karşımıza çıkıyordu ve dinin ön planda olduğu, kilisenin otorite olduğu, aklın geri planda kaldığı bir dönemdi. Rönesans düşüncesi ise bilimin hızla ilerlediği, hızlı ve köklü değişikliklerin yapıldığı modern düşünce olarak adlandırılıyordu. Bilim ön plandaydı, akıl ön plandaydı, insanı merkeze alan bir düşünce yapısı vardı. Şimdi burada bu iki düşüncenin temel farkını soruyorlar. Hangi kavrama denk geliyor şeklinde. Skolastik düşünce insanı Tanrı tarafından kaderi belirlenmiş, eyleminin gerçek sahibi olmayan, ontolojik ve siyasal açılardan itaat eden bir varlık olarak temellendiriyordu. Rönesans yeni bir insan, toplum ve tarih anlayışı getirirken bu anlayışı da değiştirdi. Yani insan kavramı anlayışını. Şimdi skolastik düşüncede insan kaderi Tanrı tarafından belirlenmiş ve Tanrı ne derse onu yapması gereken biri olarak görülüyor. Rönesans'ta da bu değiştiriliyor diyor. Rönesans'ta yani yeni bir insan mesela öyle diyor, değişiklik var çünkü. Rönesans yeni bir insan, toplum ve tarih anlayışı getirirken bu anlayışı da değiştirdi. Yani insan kavramı anlayışını değiştirmiş. Artık insan Tanrı'nın mutlak iradesiyle çizdiği bir tarihte yaşamıyordu. Çünkü aydınlanma en büyük öznesi kutsal olan bir tarih anlayışının yerine tarihi inşa ettiği düşünülen özne insan algısını üretti. Yani bu dönem, modern düşünce dönemi eskiden olan en büyük özne olan kutsal yani Tanrı, kutsal ifadeler, din olanın yerine insanı, özneyi getirdi diyor. Burada insan toplum ve iktidar karşısında etkisiz bir nesne olmaktan çıkarak bunun aksine karşı, yani onlara karşı bireyselliğini koruyabilecek bir biçimde belirginleşti. Yani burada vurgu yapılan şey insan vurgusu. Bakıyorum insanla hangi varlık, yani hangi kavram arasında bir ilişki kuruluyor? Burada insanla Tanrı arasında bir ilişki kuruluyor. Bilimden bahsedilmemiş, evet tarihten bahsedilmiş ama sadece orada bir tarihsellikten bahsedilmiş. Yani bir tarihi bir kavram anlatılmıyor. Toplumdan, bireyden bahsedilmiş ama burada skolastik düşüncenin görüşü yok. İktidar insan, yani iktidardan ziyade hani bir yönetim dengesinden bahsedilmiş. Onu alamayız o yüzden. Doğa ve bilimden de bahsedilmemiş. Burada Tanrı'nın insan üzerindeki etkisi ve Rönesans'ta bu etkinin değişikliğinden bahsedilmiştir. Evet, cevabımız bu olacak.
Aşağıda yer alan ifadelerden hangisi modern düşüncenin özellikleri arasında yer almaz? Şimdi bir kere yer almaz kavramını kullanıyorsa biz 15-17. yüzyılda görmediğimiz bir kavramdan bahsedeceğiz. Okuyalım. Felsefe tarihine bakıldığında farklı dönemlerde farklı görüşlerin ortaya çıktığı görülmektedir. Nitekim skolastik dönem sonunda da düşünceye ait skolastik dönem sonunda da düşünceye ait unsurlarda değişiklik olmuş. Rönesans ile başlayıp 17. yüzyılda pekişen yeni bir düşünce sistemi ortaya çıkmıştır. Modern düşünce denen bu yeni sistem inanç yerine aklı temel almıştır. Evet, burada 17, 15-17. yüzyılda görülmeyen ifadeyi alacağız. E'den başlamak istiyorum. E'de hukuk devlete bağlıdır diyor. Evet, 15-17. yüzyılda artık devletin tekelindeydi ve siyasi otoriteler vardı. Artık kilisenin otoritesini istemiyorlardı. Hukuk dediğimiz kiliseye bağlı değil, devlete bağlıydı. Bu modern düşüncenin bir özelliğidir. Birey ön plana çıkmıştır. Modern düşüncede hümanizm akımı biliyorsunuz canlanmıştı ve gerçekten de aklı önemseyen, aklı merkeze alan, insanı merkeze alan bir akımdı. Birey bu dönemde ön plana çıkıyordu. Önemli olan insandı. Bir önceki soruda da görmüştük. Toplumsal hayat dünyevileşti. Evet, Orta Çağ'da görülen kilise baskısı, yoğun otorite baskısı toplumsal hayatı kötü etkiliyordu. Sadece otoritelere boyun eğen bir insan tipi oluşturulmuştu. Ama 15-17'de görüyoruz ki toplumsal hayat dünyevileşiyor. Yani dinden uzaklaşıp dünyevi hareketlere başlıyorlar. Doğanın bilgisi aklın yasalarında mevcuttur. Yani bilimsel ifadeleri akılda arıyorlardı. Akla çok önem veriyorlardı. Mesela Orta Çağ'da bilim Tanrı için yapılıyordu. Ama skolastik düşünce dönemi olduğu için ya da otoritelere bağlı kılındığı için de. Ama modern düşüncede bilim akla önem verilerek yapılıyor. Bilimsel yöntemlerle yapılıyor ve bilim ortaya koymak için yapılıyor. Teoloji felsefeye egemen. Hayır, yanlış. 15-17. yüzyılda felsefeye egemen olan bilim, bilgi, sanat, her şey konuşulabilir. Ama aklın önem verildiği bir yüzyıldı. Teoloji ise din bilimi, ilahiyat demekti biliyorsunuz. Daha önce de bahsettim. Teoloji kavramı din bilimi, ilahiyat, dini ilimlerle ilgilenen kişilerin olduğu bir bilim dalıydı. Yani kişilerin o dini inceleyen bilim dalıydı. O yüzden de 15-17. yüzyılda biz dinin baskın olduğunu, felsefeye egemen olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü teoloji Orta Çağ'da felsefeye egemendi. Orta Çağ döneminde teoloji çok baskındı, din ön plandaydı ama modern düşüncede önemli olan akıl haline geldi. Evet.
Evet, aynı soru tipi aşağıdakilerden hangisi 15-17. yüzyıl felsefesine ait değildir? Bakalım tekrardan. 15-17. yüzyıl felsefesi milattan önce 6, milattan sonra 2. yüzyıl felsefesinin yeniden ele alındığı, insanın ön plana çıkarıldığı bir dönemdir. Orta Çağ'da hakim olan inanç merkezli düşünme biçiminin yerini rasyonel ve bilimsel temellendirmeye bırakmıştır. Modern düşüncenin ilk örnekleri de bu dönemde görülmüştür. Şimdi bizim bu milattan önce 6. yüzyıl ve 2. yüzyıl dediğimiz felsefe ilk çağ felsefesidir. Ve ilk çağ felsefesinde ön plana çıkan şey akıldı, doğaydı, evrendi, insandı. İşte 15-17'de ilk çağı tekrar canlandırmak esastı. Bunu söylemiştim size. Hümanizm akımına, hatta bunu hümanizm akımında anlatmıştım. İnsanın ön plana çıktığı, aklın merkeze alındığı, Antik Yunan'ın canlandırılmaya çalışıldığı ve Orta Çağ'ın reddedildiği bir dönem söylemiştik modern düşünce dönemi için. Orta Çağ'da inanç merkezli dönem 15-17'de rasyonel, yani akılcı bir temele atılmıştır. Yani rasyonel bir temelde inşa edilmiştir. Yine bilimsel temellendirmeye ve bilimsel yöntemlere önem verilmiştir. Yani bir bakıyorum burada bir, Antik Yunan'ı canlandırmak istiyorlar. İki, Orta Çağ'daki inanç merkezini değiştirip merkeze aklı koyuyorlar. O yüzden de bakalım hangisi değilmiş, hangi ifadeden bahsedilmemiş. Hümanizm düşüncesi gelişmiştir. Evet gelişmiş, çünkü ne demiştim? Hümanizm akımında anlatmıştık demiştim. Antik Yunan'ı canlandırma hevesi, insanı merkeze alma, Antik Yunan'ı canlandırma istekleri vardı. Bu yüzden de hümanizm gelişmiştir. Bilimsel çalışma hızlanmıştır. Evet, bu dönemde hızlı bir köklü değişim, akla dayalı bir bilimsel çalışma karşımıza çıkıyor. O yüzden B'de 15-17. yüzyılda görülebilir. Antik Yunan ruhunun yeniden canlandığı dönemdir. Evet, milattan önce 6 ve 2. yüzyıl felsefesinin yeniden ele alındığı diyerek zaten C şıkkını bize vermiş oluyor. Bilim ve felsefe dini dogmalara dayalıdır. Hayır. Bilim ve felsefe akla dayalı, bilimsel yöntemlere dayalı yapılır. Felsefe hariç, tabii felsefe bilimsel yöntemle yapılmaz. Bilim ve felsefe akla dayalı yapılırken bilim bilimsel yöntemlere dayalı yapılır. Düzelteyim. Ama dini dogmalara dayanmaz. Çünkü dini dogmalar demek körü körüne bağlı olunan kutsal inanç demek. O yüzden de Denizli dediğimiz D şıkkı arkadaşlar bize yanlışı gösteriyor. Yani 15-17. yüzyılda görülmez. Çünkü 15-17. yüzyılda önemli olan akıldır. Bu orta çağda görülen bir ifadedir. Yani orta çağda bilim ve felsefe yapanlar Tanrı'ya bağlı olarak yapıyorlardı. Dini dogmalara dayalı olarak açıklama yapıyorlardı. Ama burada görülmez. İnsan aklı ön plana çıkmıştır. Evet, hep söylüyorum, 15-17'de insan aklı ön plana çıkmıştır.
Evet. Buna göre aşağıdakilerden hangisi modern düşüncenin özelliklerinden biridir? Bu kez de tam tersi özelliğini soruyor. Modern düşünce Rönesans ile başlayan 17. yüzyılda pekişen bir düşünce sistemidir. Milattan sonra 2-15. yüzyılda skolastik felsefenin teoloji felsefesinin teoloji egemen yapısı modern düşünce ile birlikte değişmiş, felsefe aklı ve bilimi temel almaya başlamıştır. Orta Çağ'daki skolastik düşünce, dogmalara dayalı düşünce değişiyor, akıl ön plana çıkıyor. Bakalım A şıkkında düşünürler kiliseye bağlıdır diyor. A şıkkı Orta Çağ döneminde yaşanan bir şey. Orta Çağ'da düşünürler kiliseye bağlıdır. O yüzden modern düşüncenin özelliği olamaz. B şıkkı bireysel konular geri plandadır. Hayır, bu da Orta Çağ özelliğidir. Bireyi geri plana atan Orta Çağ'dır. Rönesans dönemi yani modern düşünce döneminde birey ön plandadır. C şıkkı bilgi din ve vahiy yoluyla elde edilir. Hayır, Orta Çağ döneminde din olarak yani biz bilgiyi dine dayalı, kutsal metinlere dayalı elde ediyoruz. O yüzden C de Orta Çağ'da elde edilen bir şeydir. Yani özelliktir. C de Orta Çağ'ın özelliği, modern düşüncenin özelliği değildir. D şıkkında doğa, deney ve akıl yoluyla açıklanır. Evet, doğa, deney ve akıl yoluyla açıklanır. Modern düşüncenin özelliğiydi zaten. Aklı ön plana almak, doğayı ve evreni, insanı incelemek, bunları açıklamaya çalışırken bilimsel yöntemlerden yararlanmak. E şıkkında ise bilim Tanrı'nın yarattıklarını anlamak için önemlidir diyor. Bu da Orta Çağ düşüncesi. Çünkü bilimi Orta Çağ'da sadece Tanrı için yapıyorlardı. Felsefeyi de öyle, dogmatik görüşlerle açıklıyorlardı. Bu durumda A, B, C ve E Orta Çağ'ın özelliğiyken D modern düşüncenin özelliği olacak. Buna göre Rönesans dönemi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Rönesans dönemi düşünürlerinden Petrarca, insanın ne olduğunu bilmek ister ve doğru yaşamanın ölçütünü araştırır ve ona göre doğru yaşamanın kaynağı Hristiyanlıkta değil, Roma Stoası'ndadır. Bu öğretiye göre insan için en yüksek değer ruhun bağımsızlığı, özgürlüğüdür. Buna da inanç değil, akıl ve erdem ile ulaşılır. Rönesans dönemi için hangisi söylenebilir diyor. Burada anlatılanlardan yola çıkarak biz bunu çıkarmaya çalışacağız. Dini dogmalar en güvenilir bilgi kaynağıdır. Hayır. Orta Çağ'da dini dogmalar en güvenilir bilgi kaynağıdır. Doğru ve erdemli davranışı toplumsal kabuller belirler.
Yani bir kabul belirlemeyebilir. Bakalım. Birey olmak otoritelerden bağımsız, aklı kılavuz edinmeyi gerektirir. Bu da bir kalsın. Kilisenin öğretileri doğru yaşamın ilkelerinin belirleyicisidir. Orta Çağ'da görülen bir özellik. Kilisenin baskısı Orta Çağ'da var. Evet, Rönesans'ta da baskısı devam ediyor ama Rönesans dönemi kilisenin baskısını kabul etmiyor. O yüzden D de Orta Çağ'da görülüyor. İnsan kendine ait olduğu kültürle bağ kurarak var edebilir. Burada da ondan bahsetmiyor. Burada şunların şu, şu ve şu, A, B, D yani Orta Çağ düşüncesinin görüşüyken, özelliğiyken C şıkkı bu döneme ait bir özellik olacak. Çünkü bu dönemde otoriteden bağımsızlaşma, kiliseden uzaklaşma ve aklı ön plana çıkarma özelliği vardı. Burada da zaten diyor ki insan özgürdür, inanç ile değil erdem ve akıl ile ulaşır. Şuradaki doğru ve erdemli davranış cümlesi bizi yanıltmasın. Toplumsal kabul demek dogmatik düşünce demektir. Körü körüne bağlı olma bu dönemde yok. Evet. Bu parçada dile getirilen bilgi görüşü aşağıdaki yaklaşımlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Parçayı okumadan önce size bunlardan bahsetmek istiyorum. Rasyonalizm akılcılık demektir. Rasyonalizm akılcılık, doğru bilginin akıl ile elde edildiğini savunur. Pozitivizm ise olguculuk demektir. Yani deney ve gözleme tabi olan önermelerle ilgilenir. Olguculuğa göre doğru bilgi olgularla ilgili elde edilen bilgidir. Yani bilime konu olanlar doğrudur. Empirizm deney gözlem yani deneycilik. Doğru bilginin deney ve gözlemle, tecrübe, alışkanlık ve yaşantıyla elde edildiğini savunur. Bu yüzden de empirizme göre doğru bilgi deney gözlemle elde edilir. Entüisyonizm sezgicilik. Sezgicilik doğru bilginin içimize bir ışık, kalp gözü, bir his, altıncı his fark etmez. İçsel bir şekilde içimize doğru bilginin doğmasından bahseder. Sezgilerle doğru bilgiyi elde edebileceğimizi, en doğru ve en kesin bilginin sezgiler olduğunu söyler. Septisizm, şüphecilik. Şüpheciliğe göre ise doğru bilgi elde edemeyiz. Çünkü onlar her şeyden şüphe ettikleri için yargıdan kaçınırlar ve doğru bilginin olmadığını savunurlar. Evet, okuyalım. Bacon, Orta Çağ'ın sonlarında yaşamış bir İngiliz düşünürdür. Ona göre bilginin kaynağı deneyim, ölçeği ise akıldır. Deneyim, deney gözlemle alakalı, akıl, akılcılıkla alakalı. Tek başına akıl kesin bilgiye ulaşamaz. Kuşkudan kurtaramaz. Kuşkunun giderilmesinde son söz deneyimdir. Yani önemli olan deneyimmiş burada. Onun iki farklı anlamda kullandığı deneyim sözünün birinci anlamı normal duyu deneyine işaret ederken, ikincisi insan zihninin Tanrı tarafından aydınlatılmasının sonucu olan içsel deneyimdir.
Bellekte akıl ilkelerine uygun geldiği öne sürülen bilgilerin doğruluğu ve gerçekliği deneyim ile bağdaşmasına bağlıdır. Deneyim verilerine aykırı düşen bir bilginin gerçekliği söz konusu değildir. Burada bize her şeye gidebilmemiz için ipuçları vermiş. İçsel demiş, entüisyonizme gidebilir bir öğrenci. Evet, kuşku demiş, septisizme gidebilir. Akıl demiş, rasyonalizme gidebilir. Duyu verileri demiş, pozitivizme gidebilir. Ama cevap empirizmdir. Çünkü son sözde deneyim verilerine aykırı düşen bilginin doğru olmadığını söylüyor. Yani paragrafın genelinde deneyimden bahsetmiş. Sürekli deneyim anlatılmış, deney, gözlem, tecrübe önemli demek istemiş. O yüzden cevap deneycilik olacak. Ama paragraftan bahsederken de bunlara ait ipucu kelimeleri vermiş ki sizi çeldirebilsin. Mesela içsel demiş, entüisyonizme gidin diye, kuşku demiş, septisizme gidin diye, akıl demiş, rasyonalizme gidin diye, duyu verileri demiş, pozitivizme gidin diye. Yani sürekli birine gidin, hani o heyecanla, o hızla çözerken sizi yanıltsın diye bunların hepsini vermiş. Ama paragraf bize deneyimden bahsediyor. Her şekilde deneyime gidiyor. Mesela akıl kesin bilgiye ulaşamaz. Çünkü son söz deneyimdir diyor. Mesela içsel deneyimdir diyor. Deneyim verilerine aykırı düşen diyor. Yani her türlü deneyimden bahsettiği için cevap Ceyhan, empirizm, deneycilik olacaktır. Hobbes'a göre devletin ortaya çıkışını sağlayan neden aşağıdakilerden hangisidir? Hobbes, devletin oluşum felsefesini insan insanın kurdudur düşüncesine dayanarak ortaya koymuştur. Herkesin herkesle savaşı durumu bireye yarar sağlamaz. Bu durum bireyin çıkarlarını engeller. Bireyler bu durumdan kurtulmak ister. Böylelikle eylemlerinin kaynağı olan kendini sevme ve varlığını devam ettirme içgüdüsü ortaya çıkar. Bu süreç kendinden üstün bir yapı olan devlete toplum sözleşmesi ile gönüllü bir teslimiyeti getirir. Şimdi Hobbes insan insanın kurdudur diyerek insanın doğası gereği kötü olduğunu ve kendi bencil istekleri ve çıkarları doğrultusunda özgür olduğu için her şeyi isteyebileceğini ve bu isteklerin önünü alamazsak veya bu istekleri karşı tarafa zarar vererek yaparsak bir kaos ulaşabileceğini söylüyor. Eğer kaos yani kargaşa oluşursa da can güvenliğinin veya mal güvenliğinin olmayacağından bahsediyor. O yüzden de devletin zorunlu olarak oluşturulması gerektiğini vurguluyor. Ve buradaki vurguda da şundan bahsediyor. İnsanlar bir toplumsal sözleşme ile devlet yapılanmasını oluşturmalıdır ve haklarını gönüllü olarak devlete teslim etmelidir. Burada Hobbes'un zorunlu yani yapay devlet anlayışını, yani can güvenliğine dayalı olarak veya bu kaosun engellenmesi, devletin huzurunun sağlanması ve toplumda mutlu yaşamak için devletin toplumsal sözleşmeye bağlı olarak oluşturulması gerektiğini söylüyor. Bu yüzden de Hobbes devletin yapay bir devlet anlayışıyla oluştuğunu söylüyor. Evet.
Devletin ortaya çıkışındaki neden de insan insanın kurdudur sözüyle özetlemiş. İnsanın güce sahip olmayı istemesi, insanın varlığını devam ettirme isteği, insanın kötüden uzaklaşma isteği, insanın toplumsal barışı sağlama isteği, insanın ahlaklı bir topluma ulaşma isteği. Tabii ki de Bursa olacaktı. Çünkü can güvenliği ve mal güvenliği, hatta can güvenliği için kaos ve kargaşa çıkmasın diye ve dünyada kalabilmek, yani daha doğrusu toplumsal bir hayatta yaşayabilmek, öyle söyleyebilirim. Burada kötüden uzaklaşamazsınız çünkü Hobbes'a göre zaten insanın fıtratı gereği kötülük, yani kötülüğü azaltabilir ama Hobbes insanların kötü olduğunu söylüyor. O yüzden uzaklaşamazsınız. Devlet olsa da uzaklaşamazsınız. Toplumsal barışı sağlama konusunda evet devlet bunu yapar ama devleti kurma nedenimiz bu değildir. Devleti kurma nedenimiz can güvenliğimizi sağlamaktır. Sadece bu oradan yorum olarak çıkarabilir. Evet. Bu parçada siyaset felsefesinin aşağıdaki hangi temel kavramı ele alınmıştır? Bacon, Yeni Atlantis, Campanella Güneş Ülkesi eserleriyle akıl ve yaratıcı düşünceyi birleştirerek yeni bir toplum düzeni hayal etmişlerdir. Tasarlanan düzende toplumlar özgürlükten, adaletten ve eşitlikten beslenirler. Bu yazarlar hayal güçleriyle gerçekleşmesi mümkün olmayacak bir devlet ve toplum tasarımı ortaya koyarlar. Evet, şu an gerçekleşmesi mümkün değil ama gerçekleşmesi istenen devlet tasarılarına ütopya adı veriyoruz. İşte bu ütopyalardan bir tanesi Yeni Atlantis, bir tanesi Güneş Ülkesi'dir. Yeni Atlantis'te Bacon mürettebatıyla okyanusta kaybolmuş bir gemiden bahseder. Bu gemi bir adaya düşer ve adada hayat, yaşam çok güzeldir. Adada bilimsel çalışmalar yapıldığı için huzurlulardır, mutlulardır, misafirperverlerdir. Pratik yaşamları çok kolaylaşmıştır çünkü bilim ilerlemiş ve bu durumda da refah seviyeleri yükselmiştir. Az çalışıyorlardır çünkü pratik olarak bilim onlara çok şey katmıştır. Az çalıştıkları için kendilerine ve sevdiklerine daha çok vakit ayırıyorlardır ve bu yüzden de mutlu bir toplum oluşturulmuştur. Bacon bu Yeni Atlantis eserinde devletin bilime önem veren ve sürekli gelişme gösteren, bilimsel çalışmalar yapan bir devlet olduğunda mutluluğu sağlayacağını söylemiştir. Campanella Güneş Ülkesi'nde eşitlik ilkesinden bahsetmiş ve devletteki herkesin eşit olması, eşit haklara sahip olması gerektiğini vurgulamıştır. İşte burada ütopya kavramından bahsetmiştir. Biz de bunu görüyoruz. Peki, burada bürokrasi ne demek? Bürokrasi aslında kademeli kademeli ilerleyen devlet memurlarıdır. Yani devletin belli kademelerinde çalışan bir hiyerarşik yapıya sahip olan devlet memurları. Egemenlik bir iktidarın sahip olduğu atıyorum toprak parçası ve onun üzerindeki hak ve yetkileri egemenlik. Meşruiyet yasal olma demek. Mesela iktidarın yaptığı davranışların yasallığı meşruiyetin konusu alanına girer. Meşruiyet yasal olan, meşru olandır, yasalara uygun olandır. Ama burada onlardan bahsedilmiyor. Evet.
Buna göre hümanizm için aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? Hümanizm, antik Yunan kaynaklarının yeniden değerlendirilmesiyle Orta Çağ sonunda ortaya çıkan insanı ve aklı merkeze alan bir anlayıştır. Gerçi bu sorudan o kadar çok çözdük ki artık öğrenmeniz gerekiyor. Antik Yunan canlanacak, Orta Çağ reddedilecek, özgür ve dünyevi bir toplum, aklı önem veren, aklı önemseyen bir toplum ve hümanizm anlayışında Antik Yunan'ı canlandırma, Orta Çağ'ı reddetme anlayışı var. İnsanların sosyal sorumluluk almasının önemini vurgular. Merkezinde birey vardır. İnsan ve evren insani deneyim ve akılla kavranabilir. Orta Çağ zihniyetine karşı özgür düşünce zihniyetidir. İnsan doğa karşısında geliştirilmesi gereken eksik bir varlıktır. Bakalım hümanizm neymiş? Bu hümanizmin dört görüşü, dört özelliğidir. Sosyal sorumluluk almasını, yani insanı vurguladığı için insanla ilgili olan her şeyin önemli olduğunu söylüyor. Merkezinde insan var, insan ve evren deneyim ve akılla açıklanabilir, bilimsel yöntemlerle açıklanabilir. Orta Çağ zihniyetine karşı gelir ve özgürlükçü bir yapısı vardır ama eksik bir varlık olarak betimlemez. İnsanı kesinlikle eksik bir varlık olarak görmez. Hatta insana çok önem verir. Evet. Thomas Hobbes tarafından sunulan insanlar doğa karşısında eşittir ve herkesin her şeye hakkı vardır düşüncesi aşağıdaki hangi kavramla ifade edilebilir? Evet, Hobbes doğanın insanları eşit yarattığını söyler. Bu eşitlik bununla birlikte bütün insanların aynı ölçüde fiziki güce ya da zihinsel yeteneğe sahip oldukları anlamına gelmez. Zira zaman zaman bir başkasına göre bedence çok daha güçlü ya da daha çabuk düşünebilen birisi bulunsa da her şey göz önüne alındığında iki insan arasındaki fark bunlardan birinin diğerinde bulunmayan bir üstünlüğe sahip olduğunu öne sürmesine yetecek kadar fazla değildir. Bu da her insanın başka herhangi bir insanı öldürebilme yeteneğine sahip olduğu anlamına gelir. Daha önce de bahsetmiştim. Hobbes, insan insanın kurdudur ifadesiyle doğası gereği kötü olan insanın çıkarları doğrultusunda birbirine zarar verebileceğini vurgulamıştır. İşte burada bahsettiği hangi kavramdır diyor. Bunu da bir dahaki ders konuşalım. O da size ödev olmuş olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.